Böyle Türk televizyonlarında nelerin değiştiğini o kadar net görürsünüz ya, ya da gene keza aynı şekilde Kurtlar Vadisi'nin e, ilk birkaç bölümünü izleseniz.
Pamela Anderson.
Çabuk atla, suya atla. Yardım edin. İmdat!
Bu arada değil mi? Bir vatandaşımız e, Aysun Kayacılı Pepsi reklamında efendim e, Pepsi'ye dava açıyor. Diyor ki ben bu Pepsi'yi içtim ancak Aysun Kayacı gelip beni öpmedi. Siz diyor reklamınızla vatandaşı kandırdınız. Diyor ki benim haklarımı diyor ödeyin diyor. Ben diyor mağdur oldum diyor.
Belki sonra.
Bu keyfi hiçbir şey bölemez.
Ya hadi be! Hadi! Bak.
Hadi oğlum şeyini de göster Asalet teyzenlere. Hadi göstereyim mi?
Göstersin. <laughs>
Çok komik. Mutlaka görmeniz lazım şeyini. Hadi şeyini göster oğlum, hadi şeyini göster.
Çok iyi.
Göster. Göster şeyini.
Burada olmaz, burada olmaz.
Hayır. E nerede, yukarıda mı olacak?
Göstersin! Göstersin! <laughs> Şaka yaptılar. <laughs>
İnanabiliyor musunuz? Sırf bu şakayı yapmak için sırtına dövme yap.
Yani şöyle bir sevgilim vardı ama işte o da ben askerdeyken benim en yakın arkadaşımla evlendi. Kısmet.
Senin ellerin de nasırlıdır şimdi ha.
N- nasıl?
Yok bir şey.
Oo.
Bir durum yok. Bunun üzerine, şarkının üzerine yapışmasını da istemem çünkü özellikle...
Hatta YouTube'a bir yazı yazılmış. Yorumlar arasından arkadaşlarımız almışlar. Ee, intihar ettiren şarkı ismini görünce merakımdan dinledim. Şu an intihar etmeyi düşünmüyorum. Desem kendimi kandırmış olurum. Ciğerim yandı A nokta Q.
E, eyvah, onu o yorumu.
Ukrayna, Kırım yani.
Bu arada Matrax e, bir televizyon programı diye efendim Zeki Kayahan Coşkun bunu full radyoda yapardı. Ve yemin ediyorum ki hayatımın galiba en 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 mutlu dönemlerinden bir tanesiydi onu dinlediğim dönemler. Hatta Ankara'da Beştepe Kız Öğrenci Yurdu'nda, devlet yurdunda kalan e, arkadaşlar e, bir gece aç kalmışlardı ve Zeki Kayahan Coşkun'a yardım çağrısında bulunma, bulunmuşlardı. Lütfen yemek getirin diye. Biz de ablamla ikimiz oraya gidip sepete yemek bırakmıştık. Teşekkürler. Teşekkürler.
Çok güzel programdı. Bak ciddi diyorum, çok güzel programdı.
Yani eski Kırım derler. Ukrayna'nın yeni adı Ukrayna. Ee, Kırımlı gibi geldi bana.
E konuş bari, boş, boşal bari, boşal. Başka anlat bari.
Birikim olarak, birikmiş olarak gelmişse boşalan ben değil Oktay Bey oldu. Çünkü ben sizi hiç ön yargısız sadece ha şimdi boşaldınız, rahatladınız dediniz de söylediniz.
Ama ben sizin için gelmedim buraya.
Demek ki siz boşaldınız.
Burada zaten öyle
<laughs> Lan bu ne lan? <laughs> Ne? <laughs> Bakın efendim, şimdi siz buraya yani boşalmaya geldiyseniz o zaman siz boşaldınız. <laughs> Böyle hiç vermeyin. Ben, ben boşalmadım. Şu an, şu an ne muhabbeti döndü <laughs> Allah aşkına ya.
gereksiz boşalmalara izin vermiyoruz.
Yani, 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 yani.
O yüzden hiç birbirinize boşalmaya gerek yok.
Ve maçın başlamasına dakikalar kala biz de Bağdat Caddesi'nde taraftarların nabzını tutuyoruz ve taraftarlar artık akın akın stadyuma gelmeye başladılar. Hem yanımda Galatasaraylılar var. Hem de Galatasaray, Galatasaray hem de Fenerbahçeliler var.
Yani direkt olarak kırmızı renge ya. Hani bir de kırmızı giyene, Allah'ım sana şükür olsun siyah <laughs> giyindik bugün. Babam odaya girecek büyük.
Duygusal anlamda bir öpüşme gerçekleşiyor.
Ne oldu?
Hiçbir değişme yok.
yirmi yaşındaki Veysel Dağ da kolasını içerken bu sahneyi yaşamak istedi. Gözlerini kapadı ve şişeden ilk yudumunu aldı.
Bekledim biraz. Ee, birkaç saniye baktım.
Evet, Taft koduyla ee, gidip de PQueen, pardon PQueen on koduyla Taft'tan indirimli kahve içenler ee, PQueen gece gelip poponuzu şakşaklıyor. <laughs> Böyle bir reklam filmi çekelim. Taft'la beraber. Taft'la birlikte bu tarz bir reklam e, çekimine girelim diyorum. Ben şahsım adına ya olmazsa. <laughs> Çiğ kemerimle geliyorum. Söz mü?
Bir şey yok. Ondan sonra kolayı bir iki yudum daha aldım. Sonra götürdüm çöpe attım.
Ancak baktı ki değişen hiçbir şey yok, o zaman kandırıldım diye düşündü.
Ya tüketici haklarına gitmiş ya. Allah seni kahretmesin.
Reklamı izlediğimizde Aysun Kayacı ilk önce çıkıyor, duygusal anlamda bir öpüşme gerçekleşiyor. Aynı şekilde bana hiçbir şekilde değişiklik olmadı. Ve kendi kendime düşündüm.
Duygusal anlamda bir öpüşme değil mi? Altını çiziyor.
Yoksa ben de dedim bir psikolojik sorun mu var? Yani psikolojimi zedeleme söz konusu oldu.
Pendikli üniversite öğrencisi bu genç bir lira otuz kuruşundan olmuş. Onu kimse böyle öpmeyince Tüketiciler Birliği'ne başvurmuş.
Ne? bir lira otuz kuruş.
Hem tüketiciyle alay geçiyorlar hem tüketicinin sorunlarını dikkate almıyorlar.
Onu iyi dedin abi.
Ve ikinci şarkı geliyor. İkinci şarkı. Ve ikinci şarkı.
Ya Mehmet Ali Erbil sen nasıl... Yani Mehmet Ali Erbil Türk televizyonlarının gördüğü en büyük troll olabilir ya. En büyüğü bak. Yani ben daha troll bir insan. Mesela Korcan Cinevre falan bilmem ne diyor. Ulan bu adam yıllardır televizyonda oturdu hepimizi trolledi. <laughs> Hepimizi trolledi. Ve hepimiz bundan o kadar büyük bir keyif aldık ki.
Ya arkadaşım bir şey söyleyeceğim. Şuradaki park etmiş arabaları çizsene anahtarınla, ben de sana yardımcı olurum. Hadi.
Anahtarla araba çizmek. Ha, yeni parola bu ha. Kaç para peki?
Ne parası, ne diyorsun sen be?
Anahtarla araba çizmek. Tabii ki yavrum.
E o zaman çizsene hadi, bak arabalar orada duruyor hadi.
Bırak bu artık ayakları da kalk bir otele gidelim işte.
Arıyoruz. Tecrübe, deneyim, birikimimiz nedeniyle.
Ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Senin dediğini kanıtlar bir şey.
Bunları. Buyurun abi. Vallahi bu ne ya?
Ne oluyor ya?
O ses ne böyle ya? Abi ben bu hanımefendileri tanıyorum sanki bir yerden.
Bir yerden çıkaracağım ama.
Ve bir anda telegol cennete dönüşüyor. <laughs> Ya. Üf.
Kaya
Gökmen abi sana geliyor herhalde.
Çilingiroğlu'na bak nasıl mutlu.
Kaya?
Bunların bunların kanatları da var.
Aa, Mehmet sana geliyorlar. Stüdyo şefimiz Mehmet'e gidiyorlar. Mehmet tanıyor musun bu hanımefendileri?
Bu melekler nereden geldi?
Yok melek.
Melek. Nereden düştüler?
Aa, bunlar aks kızları. Hani o adamların üzerine düşen kızlar bunlar.
Mehmet hadi iyisin.
Tanıdınız mı?
Bizim üstümüze niye düşmüyorlar?
Hayret ya.
Korktuk be. Bizim üstümüze niye düşmüyorlar bu kızlar?
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bundan sonra kesin olarak aks kullanıp stüdyoya gelmiyoruz. Anlaşıldı mı?
Okey, bence bir reklam arası verelim.
Tek reklama gelin.
Yaram kanıyor hala.
Şebnem bak bakayım öbür tarafta kanama var mı?
Ay ben bu adamı o kadar beğeniyordum ki bu arada. Öyle böyle beğenmiyordum ben bu adamı.
Afrika kıtasının güneydoğusunda
Ay dur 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 dur. Aniden kötü bir şey görür müyüz? İnsan istemsiz olarak korkuyor. Görme ihtimalimiz var. Bir dakika durun. Bir saniyenizi rica ediyorum.
bir numaralı gündem maddesi bugünlerde. Zira eğer tasarı yasaya dönüşürse artık kamuya açık yerlerde yerlenmek suç sayılacak. Sokaklar yasa tasarısına oldukça tepkili.
Evet kıç gözüküyor da televizyonda neden kıç gösteriyorlar abi?
Sitikulolera zimenezo kuti kena kumasoko udayira.
Çok ufak bir soru sorabilir miyim? Doğru, RTÜK A F K olduğu için doğru. Yani insan şunu merak ediyor abi. Osurmaya nasıl ceza keseceksiniz? Yani bunu nasıl tespit edeceksiniz? Gerçekten bunu tamamen çok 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 iyi niyetli bir insan olarak soruyorum. Osuran şahsı nasıl tespit edeceksiniz? Çünkü yeri geliyor yani insan mesela üç kişilik evde üç kişiden herhangi bir tanesi osuruyor, soruyorsun, cevap alamıyorsun kimin yaptığına dair. Kendinden emin olsan bile.
Ya nereden bileceksin bunu? Tespit <laughs> yöntemin ne? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ha yani yanında şeyle mi gezecek? Kızıl ötesiyle mi gezecek mesela? Neyle gezecek? X-ray ile mi gezeceksiniz? Evet, Nalan Kaplan eli bitki göndermiş. Öncelikle buradan canı bıldırcın taburuma selam yolluyorum. Dün bu editi Twitter'dan yolladım ama Twitter kaliteyi çok bozdu. Üstüne üstlük edit arada kaynadı. Bu sebepten dolayı göremedim. Biraz duygusal bir şey oldu demiş.
Verseler de.
Ay bu şarkıyı o kadar beğendim ki nedeni bilmiyorum.